Selam. Bir sürü alışveriş yaptım. Biraz onları göstermek istiyorum. Bu arada şu kolyeyi de aldım. Çelik bir kolye ve o kadar kibar duruyor ki. Şurada da bir sivilce çıktı, onu kapatıyorum. Her neyse, ilk önce LC'yi göstereyim. <coughs> LC Waikiki'den şöyle bir etek aldım. Bakın şöyle. Çok tatlı. X large beden aldım. 300 liraya düşmüştü. Kodunu aşağıya yazarım. Çok tatlı. Uzun bir etek değil ama kısa bir etek de değil. Çok böyle arada diz üstü vesaire, böyle dizin bir tık daha üstünde bir etek. Sonra bir butikten belki internet satışı vardı. Q Style diye bir markası var süveterin. Böyle bir süveter aldım. Çok güzel ve yumuşacık bir dokusu var. Bunların ikisini kombinleyebilirim diye düşünüyorum belki. Sonra Koton'da çoraplarda indirim vardı ve o yüzden şöyle ikili bir çorap aldım. 60 liraya düşmüştü ikilisi ve çok tatlılar bence. Çünkü şu zaten böyle bir yılbaşı rengi. Bu da koyu yeşil gibi ama biraz böyle kahverengi ya da hakiye kaçan bir yeşili de var. Ama çok tatlı, bu çorapları ben çok seviyorum. Sonra yine Koton'dan devam ediyorum. Bu da indirimli bir üründü. 324 liraya almışım. Şöyle bir süveter. Hemen göstereyim. Zaten sezon rengi. Aşırı tatlı, aşırı tatlı bir kumaşı var. Yumuşacık. Ve bunu medium beden aldım. Biraz kalıbı geniş. Çok tatlı ama çok beğendim. Yani bunu düşünebilirsiniz. Zaten sezon rengi. Bunun da kodunu yazarım aşağıya. Sonra devam ediyorum. Bunu Koton'dan almadım. Koton poşetinde. Bunu da buradaki bir mağazadan aldım. Bunu ne kadar almışım? 570 liraya almışım bunu. İşte bunu da böyle özel günlerde giymek için aldım. Hem böyle yumuş yumuş hem de şuradaki taşlarını çok beğendim. Ben normalde böyle şeyler sevmem. Ama buna bayıldım yani. Çünkü çok tatlı ve çok yumuş duruyor. Crop da değil, uzun da değil. Tam <coughs> Fermuar kısmında, düğme kısmında bitiyor aslında, böyle çok crop değil. Ve çok tatlı ve böyle bakın böyle yumuş yumuş. Yani insanın şöyle uyuyası geliyor üzerinde. Sonra yine buradaki bir butikten aldım. Hala annemin yanındayım, dönmedim bu arada. <laughs> Buna da bayıldım. Aslında bunu askıdayken hiç beğenmemiştim. Ama sonra annem bunu dedi ki dene bakalım çünkü çok güzel duruyor. Ve sonra bunu denedim ben. Ve çok beğendim. Bu aşağıdan açılan yeni model hırkalardan. Yani çift taraflı açılabiliyor ama kazak olarak da bence çok tatlı. İçine tişörtle giydiğiniz zaman hani normal hırka olarak da çok çok güzel. Şu geyiklere falan bittim zaten. Ben çok severim yılbaşı detaylı şeyleri ve buna da bayıldım o yüzden. Çok beğendim. Bu da biraz fiyatlı ama bunu da internetten bulabilirsiniz bu arada. 1100 liraya almışım ama belki Kuzu'nun kendi sitesine daha uygundur bilmiyorum. Çünkü ben butikten aldım yani. Sonra Zara'dan her gün istediğim ama bir türlü almadığım deri ceketi aldım. Bunu X large beden aldım. Bir beden küçüğü de alabilirmişim bu arada ama böyle kalın kıyafetlerle falan giyerim belki diyerekten böyle aldım. Bunu çok beğendim. O kadar güzel. Yani aşırı aşırı beğendim ve içime çok sindi açıkçası. Çok hoşuma gitti. Aşırı tatlı bir yastık aldım. Aşırı tatlı bir yastık aldım. Aşırı tatlı bir yastık aldım böyle çam ağaçlı. Şunun güzelliği yani. Çok tatlı, çok beğendim ve boyutu da gayet hoş bence. Sonra şu bostan şekerlerden aldım. Böyle koyuyorum kafama. <laughs> Çok tatlı, aşırı hoşuma gitti. Bayılıyorum ben böyle şeylere. Bunun bu aynı boy bu arada. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Bakın. Kurabiye adam. Çok güzel. Ah, bayılıyorum böyle şeylere. Sonra başka ne aldım? Bunları da anneme aldık. Şöyle biraz iç içe geçmiş hemen mum. Sonra bizim köpeğimiz ve kedimiz olduğu için rulo kum toplayıcı. Çöp poşeti. Şöyle bir tane makyaj. Şöyle bir tane makyaj süngeri. Ve bir paket daha mum. Bunları da anneme aldım.